Norm takımından Kaya ve Umut'la beraberiz. Gerçekten ben maç öncesinde de çok belirttim. Norm takımı turnuvaya katılmadan önce gerek teaser'ıyla olsun gerek motivasyonuyla olsun çok üst düzey bir motivasyonla geldi. Ama sahaya bugün bunu yansıtamadınız. Neye bağlıyoruz bunu?
Aslında iyiydik ya, fena değildik. Reboundları falan bırakmadık ama tabii biraz hoca sertliklere çok izin verdi. Yani şak şuk her tarafımız biraz darbe aldık. Ama ilk maçın günahı olmaz. Sanırım bundan sonraki maçlarda daha iyi oluruz. Biraz da tabii yorgunluk, yaş ortalamamız yüksek. <laughs> Yavaş yavaş alışacağız ama.
Deneyimin verdiği yaş ortalamasıyla umarım ilerleyen maçlarda daha hırslı görebiliriz sizlere.
Ya vallahi yok, yaşlı değiliz de kondisyonumuz çok iyi değil.
Gerçi siz yaşlı değilsiniz.
Aselsan da iyi maç çıkardı. Tebrik ederim. Kondisyonları oldukça iyi. Ama bizim ilk maçtan sonra kendimizi bulacağımıza inanıyorum. Çok iyi bir ekibiz. Bu gruptan çıkıp da şampiyonluğa gideriz inşallah.
Ben de tebrik ediyorum gerçekten sizi.
Teşekkür ederiz, eyvallah.
Kaya ve
Bu arada organizasyon için teşekkür ederiz. Bunu sürekli hale getirirseniz biz de hepsine katılırız. Tekrar teşekkürler.
tabii ki siz katıldığınız sürece bize sürekli hale getiririz. Kaya ve Umut'a çok teşekkür ediyoruz. Norm takımının teaser'a hazırladığı emeği umarım sahada göreceğiz.